Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere konu, e, buraları yazarak nasıl acı çekmeden iğnesiz dövme yapılır onu anlatacağım. Şimdi arkadaşlar bize gereken malzemeler: bir kalem, her renk olabilir. Ama arkadaşlar keçili veya böyle tatlı kalemlerden olmalı. Ben bunu seçiyorum. Genelde yazmak için bunu seçeceğim. Bir de arkadaşlar şöyle bebek pudramız var. Ben bebek pudrasını tercih ettim. Diğer pudralar işe yaramıyor bana göre, yani benim tenimde. Şimdi arkadaşlar dövmemizi seçiyoruz. Örneğin ben love eşittir my mother üstüne de bir kalp yapmayı düşünüyorum. Yani şöyle. Hemen yazayım. Şöyle love my mother, işte şurada da bir kalp olacak. <laughs> O zaman hemen geçelim. Şimdi ben kalemimi alıyorum. Yapacağım kol bölgesine hemen yapıyorum. Evet arkadaşlar, pudramızı da döktük. Böyle love eşittir my mother oldu. Çok güzel duruyor arkadaşlar. Özellikle love çok şık duruyor. Ben bunu tek de yapacağım. Yani çok güzel. Mesela bir arkadaş ortamında falan çok şık duruyor. İşte kahve uzatır mısın falan falan filan. Böyle yani anneme sürpriz olsun diye yaptım. Böyle dövmeler yapılmış. Özellikle bunu e, büyüklerim için söylüyorum yani. O kadar iki yüz iki yüz elli para verip de gidip dövme yaptıracağınıza yani şey var. E, Hint kınasıyla da evet yapılıyor. Ama e, şey yani o da para yani, evinizdeki malzemelerle yapın bence çok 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 daha iyi diye düşünüyorum. Yani yine de arkadaşlar siz bilirsiniz. Yani siz şöyle, bence siz böyle bileğinize şöyle bir şey yaptırabilirsiniz. Kral. <laughs> Bakın şöyle bir şey. Şu bölgeye. Çok güzel olur. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Lütfen kanala abone olun. Görüşürüz.